Merhaba, Yeni Hayat YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımız kumar bağımlılığına düşmüş ve kurtulmak için mücadele eden insanlara destek olmak için kuruldu. Geçtiğimiz günlerde YouTube'da paylaştığımız kumar bağımlılığını ulusal basına taşıdık videomuz meyvesini vermeye başladı. Kurucu iradenin verdiği karar ile sessiz çığlıkları haykırışlara dönüştürmek için gönüllülük esaslı T R T'ye röportaj verdik. Gelin o meşhur intromuzu izledikten sonra röportajımıza göz gezdirelim. Merhaba, Yeni Hayat YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımız kumar bağımlılığına düşmüş ve kurtulmak için mücadele eden insanlara destek olmak için kuruldu. Her gün milyonlarca insan kumar bağımlılığıyla mücadele ediyor. Kimi zaman sessiz çığlıklarla, kimi zaman gözlerindeki umutsuz bakışlarla. Ancak biz buradayız. Biz Yeni Hayat olarak kumar bağımlılığına düşenlere bir el uzatıyoruz. Her birimiz karanlık bir geçmişten aydınlık bir geleceğe geçişi anlatıyoruz. Acıları, zorlukları, kırılmaları. Bütün bunları yeni bir hayatın temelleri ve deneyimleri olarak görüyoruz. Çünkü biliyoruz ki her karanlık gecenin ardında bir şafak vardır. Bugün bu
Sayın seyirciler, sanal kumarhaneler binlerce insanın hayatını karartıyor. Kumarı çok daha erişilebilir hale getiren uygulamaların ağına düşen insanlar önce paralarını sonra da itibarlarını ve ailelerini kaybediyor çoğu zaman ve bu bağımlılığın pençesinde olanlar başlarına nelerin geldiğini T R T Haber mikrofonuna bizzat anlattı.
Ne olur çarp! Ne olur çarp! Allah'ını seviyorsan çarpana at!
İki buçuk milyon kaybım vardır benim.
Gece sabahın sonunda dört yüz bin liraya yakın borcum var.
Toplam ne kadar?
Toplam aşağı yukarı keyif bir araba gibi bir şey oluyor.
Baksana ya, kesti vallahi kesti ha. Ulan üç yüz bin paramızı yediniz be. üç yüz bin paramızı yediniz be.
Ben çağın vebası diyorum bu kumar hastalığına.
Evliyim, eşimden ayrıldım.
Yeri geliyor yeni evliler birçoğu işin altınlarını çalıyor.
Baba sen beni hiç sevmiyorsun diyor.
Kumar, cep telefonlarının yaygınlaşmasıyla hiç olmadığı kadar ulaşılabilir ve zarar verici boyuta ulaştı.
bir milyon Türk lirası. Lütfen küçük at! Küçük at!
Üstelik bu kumar salgını ünlülerin de yardımıyla yaygınlaşıyor.
Hayatında kazandın mı?
Bu oyundan kazandım ama daha fazlasını verdim.
Oğlum az bas.
Bas bakayım, nereye basacaksın?
yirmi bin basıyorum abi. Bas gitsin lan.
Bir kere senden para kazandım ya. Bir kere, bir kere. altı bin alıyorum. altı bin yüz dolar ödedim.
Öyle ki kumar mobil uygulamalar vasıtasıyla her yerde ve her zaman erişilebilir hale geldi.
Telefon insana bir noktada işte dediğim gibi üç dakika içinde bu sitelere yönelmesini sağlar yani.
Her an her dakika Ya girme imkanım oluyordu buna. Yani ben o molalarda bile bu kumarın içindeydim.
Tuvalette ayıptır söylemesi, metroda, metrobüste, otobüslerde, minibüslerde, yolda yürürken insanlar aşırı derecede oynuyor.
on üç on dört yaşındaki çocukların elinde gördüm ben bunu.
Sanal kumarhaneler kendilerine yönelik atılan her adıma hazırlıklı.
İnat oldu artık bu oyun bende. Alamadık saldırıyorum, alamadıkça saldırıyorum.
Bu arada küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. T R T'de yayınlanan röportajımız toplamda üç bölümden oluşmakta. Bu izlediğimiz ilk bölümüydü. İlk bölüm bilgilendirme amaçlı. T R T bu röportajı sosyal medya hesaplarında paylaştıktan sonra yine binlerce yorum geldi. Toplum bu bağımlılık türevini hala hastalık olarak kabul etmiyor. Biz bunun hastalık olduğunu, çözümünün ne olduğunu binlerce kişiye ulaştırma fırsatı bulduk. Sessiz çığlıklar yorumlarda da haykırışlara dönmeye devam etti.
Devlet zaten engelliyor. Adamların öyle bir altyapı ve veri tabanı var ki.
Yeni siteyi hemen yapıyorlar.
Hazır.
Yeni uygulamayı hemen geliştiriyorlar.
yedi, yani üç tane, beş tane, on tane, on beş tane zaten ellerinde hazır var. Devlet zaten mücadele ediyor.
Şey, erişim engeli var. Bir siteyi kapatıyor. Örnek veriyorum. X bir site X nokta bir diye geçiyor. O site kapandan X nokta ikiye geçiyor. Adamların siteleri her zaman açık ki.
Ve bu sanal kumarhaneler her geçen gün arkalarına daha çok hayatı kararan insan bırakıyor. Onlardan birkaçı her şeyin nasıl başladığını ve geliştiğini bakın nasıl anlatıyor.
Her kötü ortam arkadaş ortamından gelir. Ee, arkadaştan gördüm. Devamlı yanımda oynaması e, böyle yavaş yavaş bir ilgimi çekmeye başladı.
Yani bir liralarla başladım. Kaybettim. Bu bir lira sonrası kaybettikten sonra on lira atmaya başladım. on lira kaybettim. otuz lira başladım. Tabii bu zaman içerisinde bir ben de bağımlı değildim. Bağımlılığa dönüştü.
Çok ufak para attım. dört yüz lira kadar para attım o zaman. Çok büyük para verdi. elli bin liraya yakın para verdi o zaman bana. Ondan sonra da kumarın içine düşmüş bulunduk.
Meraktan ya da arkadaş teşvikiyle başlayan oyun görünümlü kumar uygulamaları deneyen hemen herkesi ağına düşürmeyi başarıyor.
Zamanla kayıplar arttıkça işin içinden çıkılmaz hale geldim. Tek seferde altı yüz elli bin T L'nin bir anda bir gecede eridiğini gördüm. Yani gözüm görmedi. Tekrar oynamak istedim. Sabaha kadar rehberimden hiç selam vermediğim, o gecede selam vermediğim arkadaşları aradım ki tekrar bunu kurtarayım diye. Ya altı yüz elli bin lira nasıl kurtarasın ki?
Lanet olsun senin gibi oyuna. Harbiden elli x de boşa gitti. Senin gibi oyuna lanet olsun. Allah senin ya... Allah bin türlü oyun gibi.
İşte hırsa yenik düşmeye başladığında zaten bağımlılık başlıyor. Bağımlılığın başladığı da zaten rakamlar yükselmeye başlıyor.
Beyin o sırada ona odaklanıyor. İşte gidiyor, gittikçe daha çok hırs yapıyor insan. İşte verecek, bu sefer kesin alacağız, şöyle yapacağız, işte kayıpları kurtaracağız, üstüne paramız kalacak.
Diye diye gece sabahın sonunda dört yüz bin liraya yakın borcum var.
Ve sonunda bağımlı hale gelen insanlar elinde avucunda ne varsa kaybediyor. Üstüne ödeyemeyecekleri borçlarla baş başa kalıyor.
Bir evim vardı. Başka bir ilde yaşıyordum. O evimi kaybettim. Yatan maaşlarım zaten gidiyordu. İki buçuk milyon kaybım vardır benim.
Söyleyeyim, toplam aşağı yukarı iki ev, bir araba gibi bir şey oluyor.
Toplam ne kadar para kaybettiniz?
Ben bir daha lüks bir araba almıştım. O zamanlar tabii o zaman öyle söyleyeyim.
Bir araba parası kaybettim.
Haber dizimizin sonraki bölümünde kumar tuzağına düşenler bu sebeple hayatlarının nasıl dağıldığını anlatacak.
Annesinden babasından alıyor. Yeri geliyor yeni evliler birçoğu eşinin altınlarını çalıyor. Altınlar, dolarlar, eurolar.
Seni para almadan bırakmayacağım oyun.
Babamdan hala konuşmuyoruz. Benden konuşmuyor. Aramız hala küs.
Bir evlilik kolay kurulmuyor ama kolay bitebiliyor. Bunu yaşadık.
Şöyle söyleyeyim size, aç kaldığımız günler oldu. Baba sen beni hiç sevmiyorsun diyor.
Bağımlılığı insanoğlunun karşılaştığı en zorlu sınavlardan biri. Ancak umut her zaman var. Enseyi karartmamak gerek. Her an yeni bir başlangıç yapabilir, kendi hikayenizi yeniden yazabilirsiniz. Biz Yeni Hayat olarak sizlerin yanında olduğunu hatırlatmak isteriz. Ne zaman ihtiyacınız olursa buradayız. Unutmayın ki her geçen gün daha güçlü, daha cesur ve daha umut dolu olma şansına sahibiz. Sizler de bu kumar bağımlılığıyla mücadelemize destek olmak için abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bir beğeni yapmayı eksik etmeyin. Çünkü her biriniz bize umut veren bir parçasınız. Haydi birlikte aydınlığa doğru yürüyelim.